Van bu yıl 10. Uluslararası İnci Kefali Göçü Kültür ve Sanat Festivali'ne ev sahipliği yapacak değerli izleyenler. Festival öncesi Erciş Balık Bendi'ne gelen vatandaşlar muhteşem göç yolculuğunu ilgiyle izledi.
Dünyada sadece Van Gölü Havzası'nda yaşayan endemik bir tür olan inci kefalinin korunmasına yönelik çalışmalar her geçen yıl biraz daha artarak gelecek nesillere aktarılma çabaları sürüyor. İnci kefalinin korunmasına yönelik uzun süredir çalışmalar yapan ve farkındalık oluşturmaya çalışan Profesör Doktor Mustafa Sarı, VanGölü TV mikrofonlarına önemli açıklamalarda bulundu.
Akarsulara göç ediyor. Yumurtlayacak, sonra tekrar geri dönecek. Yumurtadan çıkan yavrular da tekrar göle dönecekler 1-2 ay içerisinde. Şu anda Van Gölü'nde 3 yaşından büyük bütün balıklar, 3 yaşı ve daha büyük bütün balıklar derelere girmiş durumda. Yumurtlama devam ediyor, üreme devam ediyor. Ve bir ekolojik bayram yaşanıyor aslında Van Gölü'nün çevresinde. Martılar, yılanlar, kaplumbağalar, kurbağalar, çıyanlar, tilkiler, Van kedileri hepsi şu anda derelerin kenarında inci kefalıyla bayram ediyorlar. İnci kefalı asırlardır bunlarla mücadele etmeye alışkın.
Sarı, inci kefaliden elde edilen gelirin ise 12 milyon dolar olduğunu söyledi.
İnci kefalının toplam 15 bin ton olan 1996 yılındaki avcılığının 12 bin tonu bu zamanda yapılıyordu. Bunlar çok gerilerde kaldı. Çok iyi noktadayız. Ama daha iyi olmak zorundayız. Daha iyi, daha iyi olmak zorundayız. Van bunu hak ediyor. Van Gölü bunu hak ediyor. Van Gölü'nün çevresindeki bu kıymetli değerleri görmemiz lazım. Gözümüz kör, kulağımız sağır olmamalı bu değerlere. Bunları görürsek o zaman işte inci kefalından yararlanmaya başlarız. Şu anda bakın 1992'de 1.2 milyon dolar olan gelir şu anda 12 milyon dolar.
Balıkçılıktan elde edilen.
Balıkçılıktan sağlanan gelir 12 milyon dolar. Şimdi bu para bunu koruyan jandarmanın cebine mi gitti? Benim cebime mi gitti? Ya da bunu koruyan valinin, tarım teşkilatı mensubunun cebine mi gitti? Hayır. Bu bölgedeki insanlara iş oldu, aş oldu, ekmek oldu. Bunun farkına varmamız lazım. Bu 120 milyon dolara çıkabilme potansiyeline sahip. Hem de çok kısa süre içinde.
Van Gölü çevresinde yaşayan ve vatandaşlara da seslenen Sarı, İnci kefalinin herkesin sahiplenmesi gerektiğini ifade etti.
Kesinlikle diyoruz ki Van Gölü İnci Kefalı'nın sahibi Van Gölü'nün çevresinde yaşayan insanlardır. Yani bu insanlar İnci Kefalı'na sahip çıkmak zorundalar. Tabii ki kurumlarımız sahip çıkacaklar. Tabii ki kurumlarımızdan daha çok çaba, daha çok emek, daha çok gayret bekliyoruz. Ama esas gayret bu gölün çevresinde yaşayan insanlardan gelmesi gerekiyor.